Zorlu kış şartlarında görüyorsunuz, vatan milleti hizmet yapıyoruz. Kolay gelsin, Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Allah'a ısmarladık.
Yunus Bey selamlar.
Yunus abi selam aleyküm.
Ben Eleşkirt'te otuz iki yıldır postacılık yapıyorum. Yani bu sene havalar çok iyi gidiyor ama bu sonundan şu karlar şartlar altından, zor şartlar altından ben yayan köylere posta yine vatandaşlarım mağdur olmasın posta yetiştiriyorum. Sabahleyin gittim, yolda kaldım. Araba yolda kaldı. Belediyemize telefon açtık, sağ olsun. Belediyemiz geldi. Bizi çekti, arabamızı çekti, çıkarttı. Şu an şu zor şartlar altından yine kargolarımızı yetiştirmeye çalışıyoruz. Allah selametliğini versin.